Orhan Uğuroğlu, Evren'in yaptığı hatayı Erdoğan da yapmamalı. Türkiye'nin dış politikasında izleyeceği yolun sadece iktidar tarafından değil, muhalefet partileri hatta sivil toplum kuruluşlarıyla oluşturulması gerekir. Milli dış politikanın sonuçta oluşturulacağı yer, milli egemenliğin merkezi Türkiye Büyük Millet Meclisi olmalıdır. Hayır, buralarda hiç konuşulmadı. Cuma namazını icra eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan namaz çıkışında Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılacağına yönelik açıklamasına ilişkin dedi ki, şu anda İsveç ve Finlandiya ile ilgili gelişmeleri takip ediyoruz ama olumlu bir düşünce içinde değiliz. Şaşırdık mı? Hayır. Türkiye'de A K P, cami cemaat siyaset ilişkileriyle Türkiye'yi yirmi yıldır yürütüyor. Meclis mi? Etkisi de yetkisi de sıfırlandı. Şimdi gelelim İsveç ve Finlandiya ülkelerinin NATO'ya üye olmaları konusuna. Türkiye'nin veto etmesi durumunda her iki ülkede NATO üyesi olamaz. Önce bir hatırlatmada bulunayım. Yunanistan, Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dörtte gerçekleştirdiği Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra tepki olarak NATO'nun askeri kanadından çekildi. Yunanlar bunun hata olduğunu görüp kısa süre sonra NATO'ya girmek için başvurdular. Merhum Başbakanlar Süleyman Demirel ve Bülent Ecevit'le merhum Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan, Yunanistan'ın NATO'ya girişini bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz seksen döneminde veto ettiler ve Yunanistan'ın NATO'ya girişini engellediler. Ta ki on iki Eylül askeri darbesine kadar bu veto sürdü. Yunanistan'da kıvranıp durdu. Evren, NATO Avrupa Yüksek Müttefik Komutanı Bernard Rogers'la darbeden yirmi dört gün sonra altı Ekim bin dokuz yüz seksende görüşüp mutabakat sağladı. Darbe hükümetinin bir numaralı kararıyla özellikle Ege Denizi ve Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliği konuları başta olmak üzere hiçbir taahhüt almadan Yunanistan'ın NATO askeri kanadına dönmesi konusunda Evren, Türkiye'nin vetosunu kaldırdı. Yunanistan resmi olarak yirmi Ekim bin dokuz yüz seksende NATO'nun askeri kanadına döndü. bir Ocak bin dokuz yüz seksen birde Avrupa Birliği'ne üye oldu. Türkiye hala Avrupa Birliği kapısında bekliyor. Gelelim bugüne. Aman diyorum aman. Erdoğan sakın Evren'in hatasını tekrarlamamalı. Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya ülkelerinin NATO'ya tam üyeliğini veto etmemesi için çok önemli politika yürütülmeli. İktidar ve muhalefet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde eksiksiz bir araya gelmeli. Türkiye'nin dış politika konusundaki sorunlarının çözümü için Türkiye tek yumruk olmalı. Çözüm bekleyen sorunlarımız neler? Yunanistan açısından Ege Denizi'ndeki on iki mil iddiasından vazgeçmeli. Vatan toprağı yirmi Türk adasını derhal boşaltmalı. on iki adayı silahsızlandırmalı. Türkiye'nin A B'ye tam üyeliğini veto etmemeli. Ege Denizi'nde Türk hava sahasını ihlal etmemeli. Terör örgütleri P K K ve FETÖ'ye karşı durmalı ve ülkesindeki teröristleri Türkiye'ye yargılanmaları için teslim etmeli.
Avrupa Birliği açısından Türkiye'nin tam üyeliği kayıtsız şartsız kabul edilmeli. Schengen vizesi kayıtsız şartsız verilmeli. P K K başta tüm terör örgütlerine desteği kesmeli. Türkiye'nin sığınmacılara harcadığı yüz milyar doları Avrupa Birliği Türkiye'ye geri ödemeli. Amerika açısından F otuz beş uçak üretim projesine Türkiye'yi kayıtsız şartsız geri almalı. S dört yüz hava savunma sistemi yerine Patriot hava savunma sistemini satmalı. F on altı savaş uçaklarımızın modernizasyonu acilen yapılmalı. Türkiye'ye yönelik Halkbank dahil tüm ambargoları kaldırmalı. Fethullah Gülen alçağını hemen Türkiye'ye teslim etmeli. Suriye politikasından vazgeçmeli ve P K K uzantısı P Y D Y P G terör örgütlerine verdiği tüm desteği durdurmalı. P Y D Y P G'ye verdiği silahları geri almalı. Suriye'nin kuzeyinde terör devleti kurulmasından vazgeçmeli. Hain darbeci Fethullah Gülen'i ve ülkesindeki tüm P K K ve FETÖ terör örgütü mensuplarını kayıtsız ve şartsız Türkiye'ye iade etmeli. Yunanistan'a kurulan tüm askeri üsleri Amerika, NATO üssü haline getirmeli. Türkiye eğer iktidarıyla muhalefetiyle bu güç birliğini yaparsa hiç kuşku duymuyorum ki kazanır. Ancak görülüyor ki Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Finlandiya ve İsveç'te görüşmelere başladı. Erdoğan, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyeliği için olumsuz konuştu ama yarın Amerikan Başkanı Joe Biden, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı arar, kapalı kapılar arkasında baş başa görüşürler. Çıkışta el sıkışarak şöyle derler: Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği hayırlı olsun. Aman Erdoğan aman, tarih tekerrür etmesin. Gerekirse iktidarı kaybet ama Türkiye bir kez daha kaybetmesin. Anlıyorum ki A K P iktidarı bu işten ne para kazanırım peşinde. Bilsinler ki Türkiye'nin itibarı trilyonlarca dolardan daha önemlidir. Yukarıda saydıklarımı gerçekleştiremeden İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine onay verirlerse bilsinler ki iki elim yakalarındadır. Orhan Uğuroğlu.